Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda herkesin en çok merak ettiği birkaç önemli konuya değinmiş olacağız. Sağlık Bakanlığı bünyesinde 42.500 atamanın ilk etabı resmi gazetede yayınlanmış durumdadır. Bunun bilgisini daha önceki videomda aktarmıştım zaten. Sizler rahat bir şekilde kanalımdan hepsini incelemiş olacaksınız. Şimdi almış olduğum önemli birkaç soru var. Onları yorumlar kısmına derleyip toplayıp en çok sorulan soruları şöyle bir videoda toplu olarak sizlere bilgisini aktarmış olacağım arkadaşlar. Tabii bizler elimizden geldiğince hem tercih konusunda hem başvuru konusunda hem sonuç konusunda elimizden geldiğince ikinci etapta dahil sizlere tam destek olmuş olacağız. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz. Şimdi herkesin en çok merak ettiği soru da şudur. Hem İşkur ilanına hem de ÖSYM'nin açmış olacağı tercihlere başvurabilir miyiz? Her iki ilana başvurabilir miyiz? Evet arkadaşlar, başvurabilirsiniz. Herhangi bir sorun yoktur. Ama şöyle bir ricam var sizlerden. Lütfen kimsenin önünü kesmeyin. Hani garantiye almak için başvurabilirsin tabii ki, o ayrı mesele ama şimdi başvurayım da acaba gelir mi bana düşüncesindeyseniz lütfen kimsenin önünü kesmeyin. Gerçekten bir işe sahip olmak istiyorsanız, yani bir yeri garantilemek istiyorsanız tabii ki de iki yere başvurabilirsiniz. Ama keyfi olarak lütfen kimse başvurmasın arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bunun haricinde diğer bir önemli soru da İşkur üzerinden kaç tercih hakkım var? İşkur üzerinden sadece bir alana ve ikametgah şartının var olduğunu unutmayınız. Bunun haricinde ÖSYM üzerinden ise sizler 30 tercih verebileceksiniz. Herhangi bir sorun yoktur arkadaşlar. İşkur başvurusu nasıl yapılır? Artık süreç başlamış durumdadır. Ben zaman bulursam bir canlı yayın açarak da önemli sorularınızı birebir almaya gayret göstermiş olacağım zaten, o ayrı mesele. Ama yine sizler İşkur üzerinden başvurularınızı an itibariyle yapmış olabileceksiniz. Bilginiz olsun. 30 Kasım tarihinde ÖSYM tercihleri başlamış olacaktır. Bugün itibariyle ise İşkur alımları başlamış oldu. 2 Aralık'ta sona ermiş olacaktır. ÖSYM tercihleri 30 Kasım'da başlayıp 5 Aralık tarihinde sona erecektir. Örnek tercih tablosunu veya önemli kısımların hepsini ayrı ayrı değinmiş olacağız, merak etmeyiniz. Ve en çok almış olduğum diğer bir önemli soru da Sağlık Bakanlığı bünyesinde büro memuru alımları var veya şoför alımları var. Buraya kimler başvurabilecek veya belli şartı, özel şartı var mıdır ile ilgili birçok soru almıştım. Evet, resmi gazetede bu ilan yayınlandı ama ÖSYM tercih kılavuzu henüz yayınlanmamış durumdadır. Yüksek ihtimalle 30 Kasım tarihinde veya 29 Kasım tarihi itibariyle yayınlanmış olacaktır. Bizler bunun takipçisiyiz. Günü geldiğinde hepsini detaylı bir şekilde konuşmuş olacağız. Büro memurluğuna kimler başvurup kimler başvurmayacakla ilgili önemli kısma da değinmiş olacağız. Ama şunu da söyleyeyim. Büro memurluğu için sadece lisans mezunlarına ayrılmış bir pay mevcuttur. Zaten tüm kadroları aktarmış olduğum için de ekstra değinmeme gerek yoktur. İşkur'un başvurusu nasıl yapılır ve 31.183 atamanın dağılımı hakkındaki bilgiyi de yorum kısmına sabitlemiş olacağım. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız. Şu an kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.